HEP FUTBOL kanalından herkese merhaba. İyi akşamlar arkadaşlar. Batuhan abiyle beraberiz. Abi merhaba.
Merhaba Yavuzcuğum.
Nasılsın, iyi misin abi?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Yasak açıklandı. 3 hafta evdeyiz. Ne düşünüyorsun bu konuda? Başlamadan.
Sürekli maç izleyeceğiz. <laughs>
<laughs> Bakalım nasıl olacak.
Sürekli sürekli sosyallik düşüneceğiz. Sürekli lig fikstürünü düşüneceğiz. Şampiyonluğu düşüneceğiz. Küme düşenleri düşüneceğiz. Sürekli bunları düşüneceğiz yani. O kötü
Artık bu 3 haftalık süreçte farklı bir içerik üretiriz büyük ihtimalle diye düşünüyorum.
abi üretimde şöyle bir şey var. Bu sene şampiyon olacak takıma yazık olacak. Herif kutlama yapamayacaklar yani.
<laughs> Evet doğru aynen. <laughs> Doğru. Bu arada Eren'le Seyitan gelmişler.
Vay.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Aleykümselam.
Hoş geldiniz. Evet. Abi istersen başlayalım. Zaten 3 videomuz olacak arda arda. Birincisiyle hemen başlayalım.
Evet, gitgide
Skor tahmini.
kendi rekorumuzu kırıyoruz bu arada. Farkında mısın Yavuz ya?
Evet, evet abi. Çok soğuk Eren. Trabzon'da hava soğuk mu demiş. Çok soğuk. Yani bildiğin fırtına falan var yani şu anda. Çok ciddi bir soğuk var şu anda.
Yavuz, cumartesi günü dışarıda yayın yaptın. Sıcaktı.
<laughs> Abi bak cuma cumartesi bahar geldi. Abi pazar pazartesi kış geri geldi. Anlamadım yani.
Hadi bakalım hayırlısı.
Neyse. Evet başlayalım abi. Skor tahmini ve futbol kahini tahminlerimizi veriyor olacağız burada.
Evet. Haftanın birincisiyle başlayalım istersen her zamanki gibi.
Ha, evet. Doğru. Ligimizin birincisi var bir de.
Geçen en son yaptığımızda diğer maçta puan durumu açıklanmadığı için puan durumunu yapmamıştık.
Evet.
Bu haftanın birincisi Hancı FK 35 oldu.
Evet.
124 puan aldı. Biraz sonra kadrosuna bakacağız.
Hı hı.
Yakıt benzin barajı bu hafta 136 idi. Aslında yine az bir puanla kaçırdı diyebiliriz.
Hı hı. Evet.
İkinci sırada ligimizin lideri var, Anadolu Efsanesi 119 puanla.
Evet. Evet.
Sonrasında Maraşal 42, Hancı FK Ödemiş. Herhalde bu haftanın liderinin diğer takımı olabilir bu.
Olabilir.
Elif Power ve Tavcı 54 olarak bu haftaki sıralamamız olmuş.
Evet. Eren kaçıncı olduğunu sormuş. Biz ilk 6'yı veriyoruz Eren burada. Sen ligde kaçıncı olduğuna bakabiliyorsun puan durumundan. Uygulamadan bakabilirsin istersen.
İşte 52 kişi varsa bir 51. falan olmuş olabilir herhalde yani.
<laughs> Olabilir. Mühitcan gelmiş. Hoş geldin Mühitcan. İyi akşamlar abi.
İyi akşamlar Buyurcan, hoş geldin.
Evet abi.
Abi kadrosuna bakalım. Kaleciyi bulmuş Uğurcan'ı. Clean sheet dediğimiz gol yemeyen kaleciyi.
Hı hı.
Savunmada da hem Epureanu'yu hem Caner Erkin'i hem de Vitor Hugo'yu bulmuş. Caner asist yaptı. Epureanu'la Vitor Hugo'nun takımı gol yemedi biliyorsun.
Evet. Evet.
Orta sahası iyi. Ghezzal'la yani. Nwakaeme'yi de almış ama Maxim ve Candeias bir de Max Redel'den puan alamamış.
Hı hı.
Forvet'te Djaniny'yi yakalaması çok büyük iş. Stancu yakalaması çok büyük iş.
Evet.
Boupendza'nın yerine Muhammed Demir'in kaptan olarak girmesi ve 13 puan alması mükemmel bir iş yani.
Büyük, büyük şans.
Abi büyük şans.
Büyük şans.
Öyle söyleyeyim ya.
Yani
Gerçi ama adam garantiye gitmiş bu arada. Hani Boupendza zaten atar diye düşünmüş ama Muhammed'i yedeğe koyması dediğin gibi o da önemli bir iş yani.
kesinlikle. Kesinlikle. Yoksa Muhammed yakalanmayacak adam değildi bu hafta ama kaptan olarak da değil yani kesinlikle.
Evet. Evet. İyi bir kadro yapmış.
Ama tebrik ederiz.
Tebrik ederiz.
İşte orta sahadan işte hiç boş olmayacaktı bu hafta. Yani başka türlü çünkü o yakıta çıkamıyorsun.
Evet. Abi 124 çok iyi puan ya.
İyi puan. İyi puan.
Evet.
Evet. Genel puan durumunda Anadolu Efsanesi 2202 puanla birinci.
Tebrikler.
İkinci sırada benim takımım, üçüncü sırada senin takımın var. Bunları saymıyoruz zaten.
Evet.
Formaya Anadolu Efsanesi'nin şu anki ortağı Seko Ünal gibi görünüyor. Ama arada 200 puanlık fark var. Kalan maç sayısı 5. Artık buradan döner mi? Döner tabii ki döner. Bu arada öyle şey yok hani ama biraz zor gibi görünüyor Anadolu Efsanesi. Hem de formda gidiyor. Son iki haftadır bir 102 puan, 119 puan almış. Şu an gümbür gümbür gidiyor.
Hı hı.
Zayara Yenice'de geriden geliyorlar yani.
Evet. Evet.
En sevdiğim yere geldik tekrardan. Futbol kahini sonuçları.
Ne oldu abi? 1-0'dı sanırım en son. Ben öndeydim.
Yok sen 6-0 öndeydin. Ben bu hafta 7-6 öne geçtim yani.
Ya abi ben 1-0 önde değil miydim en son? Konuştuğumuz öyleydi.
Yavuz boşuna oruç tutma kardeşim. Bu kadar yalan konuşuyorsan böyle net bir şekilde.
Ya aha yalancı da oldum ya. Allah Allah.
Kardeş 4-0 öndeydim.
Neyse tamam. Ne?
Sen geçen hafta bir öne geçip farkı 3'e indirmiştin.
Ha. Ha tamam pardon. <chuckles> Ben geçen haftayı saydım. Tamam. Tamam sıkıntı yok abi ya.
Ben bu hafta 7 maç bildim. Yavuz yazan arkadaş kimse artık 6 maç bilmiş.
Evet.
Gördüğün gibi
Ya tamam nedir yani? Bir fark geri gelmiş. Sorun değil.
4 fark öndeyim şu anda.
Tamamdır. Biz döneriz oradan da.
Ha, dönersin.
<laughs> Evet abi.
Futbol kahininde Karagümrük Antalya maçında Karagümrük favori diyorum. Antalya'nın çok eksiği var.
Evet.
Çaykur Rize Beşiktaş maçında Beşiktaş'ın gene bir adım önde olduğunu düşünüyorum. Çaykur Rize nispeten rahat. Hatay Gençler Birliği maçında bu hafta Gençler Birliği'nin artık küme düşmesi böyle yavaş yavaş şekillenir gibi geliyor. Hatayspor yener. Kayseri Denizli maçında Denizlispor bu haftanın sonunda küme düşer diye düşünüyorum. Kayserispor'da Yalçın Koşukavak'la anlaştı biliyorsun. Göztepe Trabzon maçında ya çok yanlış bir seçim yaptı bence Yalçın Koşukavak ama yapacak bir şey yok.
Oradan yani.
Ne diyelim.
Evet.
Göztepe Trabzon maçında Trabzon'un kazanacağını düşünüyorum 1-0 sonuçta. Galatasaray Konya maçında bu haftanın favorisi Galatasaray'dır. Konyaspor'u yener. Erzurum Başakşehir maçında bu maç berabere bitebilir ama Başakşehir gene bir adım önde. Başakşehir gol yemiyor çünkü. Sivas Malatya maçında Sivasspor'un rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Malatyaspor'da en büyük oyuncu Adem Büyük, o da cezalı bu hafta. Ankaragücü Gaziantep maçında Ankaragücü'nün iddiasız Gaziantep'i karşısında galip geleceğini düşünüyorum. Ankaragücü 2 haftadır çünkü mağlup oluyor. Bu hafta gerçi önceki hafta berabere kalmıştı gerçi ve son olarak Alanya Fenerbahçe maçında da Fenerbahçe'nin gene bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Cemal Taş hayırlı akşamlar, iyi yayınlar demiş.
Hayırlı akşamlar abi.
Teşekkür ettik. Hayırlı akşamlar. Eren de Antalya, Beşiktaş, Hatay, Kayseri, Göztepe, Galatasaray, Başakşehir, Sivas, Antep, Alanya kazanır demiş.
Eren'e kalsa bu hafta Beşiktaş şampiyonluğu ilan edecek zaten.
Evet. <laughs> Artık bakacağız. Ben de abi Karagümrük'ün net favori olduğunu düşünüyorum ki bir de biliyorsun Trabzon'la oynayan takımı ben sonraki hafta övüyorum. Öyle bir durum var. Hani Karagümrük de bu takımlardan birisi. Çok iyi futbol oynadılar.
Fenerbahçe'yi övmedin Yavuz. Fenerbahçe'yi övmedin yalnız.
Niye can? Övmedim mi? İyi futbol oynadılar demişimdir.
Ama sonraki haftalarda söylemedin yani böyle.
Oynadılarsa yani.
Neyse hadi bakalım.
<laughs> Neyse Karagümrük'ü beğenmiştim. İyi futbol oynadılar. Bu maçta da favoriler bence. Beşiktaş zorlansa da Rize maçını alacaktır. Bu maç karşılıklı gollerle geçecek ama Beşiktaş alacak diyorum ben. Hatay Gençlerbirliği karşısında favori. Kayseri Denizli karşısında favori diye düşünüyordum ama bu hoca değişikliği falan biraz sorunlu bence. Ama yine de Kayseri alacaktır Denizli karşısında. Göztepe Trabzon maçı çok tuhaf. Ne olacağı belli olmaz ama yine de Trabzon kontenjanından Trabzon dedim ben. Belli olmaz, puan kaybı yaşanabilir burada. Galatasaray Konya maçında net favori bence. Sıkıntı da yaşamayacağını düşünüyorum ben. Erzurum Başakşehir maçında ben de Başakşehir'in galip geleceğini düşünüyorum. Sivas Malatya maçında Sivas iyi bir takım. Kendi sahasında galip gelecektir. Ankaragücü Gaziantep'te bu 3 tane futbolcunun hani bahis mayıs muhabbetleri de çıktı. Hocaları da hani giriyor tekrar kırmızı yiyor falan. Belli ki işler sıkıntı. Antep'i yenecektir Ankaragücü. Alanya Fener maçında da Fenerbahçe'nin galip geleceğini düşünüyorum. Zorlansa da. Bence zorlanacak ama galip gelecek. Bu arada Mühitcan ben 3 büyüklerin hepsinin puan kaybedeceğini düşünüyorum bu hafta demiş. Bakalım.
Abi Galatasaray zor ya.
Ya
Puan kaybetmez Galatasaray.
abi bu arada şu var ama hani ligde kesin maç yok. Hiçbir maç kesin değil. O manada kaybedebilir. Ama bu iddia şu anda bayağı güçlü, hani iddialı olur bu görüş, öyle söyleyeyim yani. Ama bakalım göreceğiz.
Bu arada şeyde aynı galiba değil mi? Bir bakayım. Evet. Aynı. Futbol kahini aynı seninle.
Tahminlerimiz mi aynı? Abi böyle olmaz ama yarışın şeyine tuhaf. Ben hemen değişeyim. Ben seni yetişmem lazım.
Bana ne kardeşim?
Olmaz böyle.
<laughs> Ağlayacaksın oynamayalım Yavuz yani.
<laughs>
Hayret bir şey ya.
Abi ama ya aynı şeyleri düşünerek ben seni nasıl yetişeceğim ki? Olmaz böyle.
Farklı düşününce ben farkı açıyorum Yavuz ya. <laughs>
<laughs> Neyse tamam. Skor tahminlerimize geçelim o zaman.
Evet, skor tahmini. Hatayspor 3, Gençler Birliği 2 diyorum ben.
Ben de 3-1 demişim abi. Çok da güzel demişim. Bence 3-1 alır yani Hatay.
Kayseri Denizli maçında <laughs> ben bu kanalın geleceğini çok görmüyorum ama dur. <laughs>
<laughs>
Evet, devam edelim. Kayseri Denizli maçında Kayseri'nin 2-1 kazanacağını düşünüyorum. Denizlispor'da Rodallega'nın bir golü var.
Ben de 2-0 alır diye düşünüyorum. Ama dediğin gibi Rodallega da iyi gidiyor. Ama 2-0 Kayseri alacaktır. Bu arada hemen Eren yine skor tahmini yapmış. Aktarayım. Hatay 2-0 Gençlerbirliği karşısında ve Kayseri Denizli maçı da 4-3 Kayseri.
Tamam. Devam ediyorum. Karagümrük Antalya maçında Karagümrük'ün 2-1 kazanacağını düşünüyorum.
Ben de 2-0 kazanacak diyorum. Antalya karşısında.
Karagümrük'te stoperlerin ikisi de oynamayabilir. Roko zaten Covid daha bitmedi herhalde. Kampi cezalı. Onun için dedim ben. Bakalım.
Evet.
Ama Antalya'da da çok eksik var bu arada.
Abi bu arada geçen hafta 3-0'ları ben söylemiştim. Bu hafta da 2-0 haftam. Ben genelde bu hafta 2-0 dedim birçok maça.
Ben geçen hafta 3 tane skor bildim biliyorsun değil mi?
Biliyorum. 2 tane bilmiştin. Üçüncüyü bilmiyorum ama. 2 tane bildiğini biliyorum.
Tam 3 tane skor bildim.
Helal olsun valla. Ya zaten bu bölümü sadece sana ayırabiliriz. Ben hani sana yanında böyle konuk oyuncu falan gibi. Figüran.
Yok, yok canım, olur mu öyle şey? Olur mu? Neyse devam edelim. Göztepe Trabzon maçında Trabzonspor'un Bakasetas'ın attığı golle İzmir deplasmanında 1-0 kazanacağını düşünüyorum.
Evet abi. Oha ya. Adam koordinat veriyor ya. Ben de 2-1 abi Trabzon yenecek diyorum. Ama bu maç dediğim gibi belli olmaz yani. Göztepe maçı belli olmayacak. Bu arada yorumlar var. Mühitcan abi Konya Galatasaray'a ters geliyor. Alanya zaten iyi takım. Rize'de belki karambole bir puan alır demiş. Bu şekilde düşünüyor Mühitcan. Eren de gülme kamera sarsılıyor diyor.
Ya,
Tamam Eren, daha dikkat ederim. Az az gülerim.
kusura bakma Eren ya. <laughs>
Bir de <laughs> Antalya 1-0 demiş Karagümrük. Yalnız Antalya yener demiş Eren. Göztepe Trabzon'a da 1-1 demiş. Evet abi.
Maç İstanbul'da yalnız. Çaykur Rize Beşiktaş maçında Beşiktaş'ın 2-1 kazanacağını düşünüyorum ben.
Ben de 3-2 kazanacak diyorum. Karşılıklı gol olur bu maçta ama fazla golü Beşiktaş atacak.
Beşiktaş. Galatasaray Konya maçında 3-0'lık net bir galibiyet diyorum ben.
Ben de 2-0 diyorum. Geçen hafta olsaydı 3-0 derdim ama bu hafta olduğu için 2-0 diyorum. <laughs> Bu arada Cemal Taş, Galatasaray 3, Konya 4.
Erzurum
Bol gollü bir maç bekliyor bizi. Tersi de olabilir demiş. Ama bol gollü bir maç olacak demiş.
abi diğer maçlar için tahminini alabiliriz.
Evet, alabiliriz. Her maç için böyle alalım, güzel oluyor. Abi ama çok güzel gülüyorsun. Allah'a eyvallah kardeşim. Teşekkür ederiz. Hepimiz inşallah her gün, her an gülelim. Allah güldürsün her birimizi.
İnşallah.
Buyur abi.
Erzurum Başakşehir maçı Perşembe günü maç oynanıyor. 0-0 biter diyorum. Maç Cumartesi'nde Saksa gelen o maçta gol olmaz kolay kolay. 0-0 biter.
Abi ama evet Başakşehir gol yemiyor doğru. Ama Erzurum hem atıyor hem yiyor. Hani öyle bir takım. Ben Başakşehir bir gol atıp bu maçı alır diyorum.
Sivas Malatya maçında gözümden yaş akarak Malatyaspor'un yenileceğini ve bu hafta küme düşme hattına gerileyeceğini düşünüyorum.
Yine hani Kahin'de her şey aynıydı. Burada da yine ilk kez sanırım aynı tahmini yapmışız değil mi? Bir maçta. Skor tahmini.
Benden kopya çekiyorsun da yapacak bir şey yok.
Ya abi ya. Kalp kalbe karşı. Ya da kafalar aynı çalışıyor mu diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum. Eren'in skorlarını aktarayım. Beşiktaş 1, Rize 0, Galatasaray 2, Konya 1, Erzurum 1, Başakşehir 5, çok iddialı. Sivas 3, Malatya 0. Bu da iddialı. Evet.
Basket maçı sandı herhalde Eren yani.
<laughs>
Başakşehir'in 5 tane golü 10 haftada atmıyor. <laughs>
Cidden bak. Geriye doğru bak. Eren yayın bitene kadar bak söyle bize. Başakşehir son 10 haftada kaç gol atmış? Evet abi. Devam edelim.
Kaç pozisyona girmiş onu söyle. Golünü boş ver ya. <laughs>
Evet abi buyur.
Ankaragücü Gaziantep maçında da kalecilerin çok <laughs> olmayacağını. Ankaragücü çok gol yiyor. Çok da gol atıyor.
Evet.
Bu hafta Ankara Gücü'nün 3-2 kazanacağını düşünüyorum.
Evet doğru. Ben de 2-0 demişim ama burada Ankaragücü net galip gelir diye düşündüğüm için 2-0 dedim. Yoksa senin tahminin daha mantıklı bence. Yani karşılıklı gol olacaktır bu maçta.
Alanya Fenerbahçe ben de öyle düşünüyorum.
Ama Ankara Gücü kazanacak.
Alanya Fenerbahçe maçında da Fenerbahçe ilk yarı 2-0 önde kapatır. İkinci yarı Alanya golü bulur. Son 15 dakika maç bitmez. Zorla Fenerbahçe maçı alır diyorum yani.
Bu Fenerbahçe'nin standart zaten hani oyunu. İlk yarı artık Emre Belözoğlu'ndan sonra ilk yarı maçı koparıyor derken ikinci yarı kangren oluyorsun ve maç bitiyor bir şekilde.
Standart. Evet. Aynen öyle.
Ben de 3-1 alır diye düşünüyorum. Ve maçlarımız bitiyor sanırım değil mi bunlarla?
Evet, bitti.
Evet, maçlarımız bitti. Hemen yorumları kısaca söyleyeyim. Sonra kapatalım. Diğer videomuza geçelim. Yayınımıza geçelim pardon. Eren Ankaragücü 0, Antep 1 demiş. Seyithan bu arada kadro ne demiş? Abi benim kadrom Muslera, Rozier, Caner Erkin, orta saha, N'Koudou. Onu kadro önerisinde bakalım yine Seyithan.
Yalnız Rozier cezalı Seyithan.
Evet, eksik cezalı listemiz de olacak. Seyithan, onu da takip edersin. Bir de Eren Fenerbahçe Alanya 2-2 demiş. Seyithan Antep 2, Ankaragücü 1 demiş. Evet. Bu yayınımızı bu şekilde kapatabiliriz. Hemen arkadaşlar gelin. Şimdi kadro önerisi yapacağımız yayınımızı başlatacağız. Oraya bekliyoruz. BS Oske de gelmiş. Sen de gel kardeşim. Hemen şimdi yayınımızı açıyoruz.
Hemen.
Oraya alalım sizi. Buyurun. Görüşmek üzere bu arada. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.